Çocuklar siz ne yapıyorsunuz?
Anne ya keyfimiz yerinde. Baksana yastıklar yatıyor.
Ama hiç doğru bir hareket mi o? Bak düşeceksiniz ama.
Deniyor. Ay, çöle.
Bak Çınar düştün. <laughs>
Çöle. Çöle
Mert, Mert ödevin bitti mi?
çöle. Ha?
Ödevin bitti mi?
Değil.
Bir bakayım. Bir bakayım. Hani? Bir eksiklik var burada.
Nerede?
Burada.
Bakayım anne.
Hangi rengi yapmamış Çınar?
Bunu.
Hangi renk o?
Altı.
Hayır. Hangi renkmiş bu? Şu hangi renk?
Mavi.
Hangi renk?
Mavi.
Mavi. Mert mavi yapmamış. Kaç tane mavi var Çınar? Hayır, orada kaç tane mavi var?
Mavi, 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 mavi.
Kaç tane?
Çınar arabayı aldı kaçıyor. 2, 4, 5, 6.
Kaç taneymiş? <laughs>
Çınar araba geliyor.
Mert, gel şu mavileri de boya. Mavileri de boya. Oyuncaklara bakın yerde.
Hayır, çok
Her yer dağınık.
Ben saati kalktım.
Hadi. Bak hiç dinlemiyorlar beni. Bu çalışma masasının koltuğu. Oyun koltuğu değil.
Oyun koltuğu. Çınar annenin.
Çınar. <laughs> Hadi bana yemek yapın o zaman.
Ama ben yapayım.
Hadi bana yemek yapın. Kim yapacak bana yemek?
Ben.
Ne yemeği yapacaksın bana? Yumurta mı?
Çınar'ım uyuyayım valla.
Hadi yap o zaman yumurta bana.
Ben yapacağım. Çınar'ım uyuyacağım.
Oğlum kasada yumurta mı olur? Bak hadi tezgahını kur bakalım. Yap anneye yumurta. Ocağın nerede ocağın? Ocakların nerede?
Hadi.
Evet ocağını tava koy.
İki saat. Bu.
Evet hadi koy yap bana yumurta.
Ama para yok.
Ne yapacağım parayı?
Yemek yapacağım.
Parayla yemek mi olur ya?
Anne, dur. Ama anne, paralı yemek olmaz. Parayla bir şeyler alacağım.
Sen ne yapıyorsun?
Yatıyorum keyfimin de o.
<laughs> Döndüreyim mi seni?
Döndü döndü.
Döndürdüm seni. Evet. Başın dönmüyor mu? Allah benim döndü. Çınar. Aa, Çınar paradan yumurta yapıyor bana. Çınar yap hadi yumurta. Çınar sepetine bakalım mı? Sepetini arkadaşlarına göstersene. Hayır, arkadaki market sepeti var. Aa, onu kırdın mı sen? Onu tutma yerini kırmışsın Çınar.
Arkadaşlar o
Bunu neden kırdın?
Tamam.
Aa, bakar mısınız? Çok güzel bir market setimiz vardı. Çınar bunu kırmış. Çınar. Nerede bunun tutma yeri?
Onu çöpe atmadık biz.
Ne?
Biz onu çöpe atmadık.
Neden çöpe attın?
Çünkü o eskidi.
Anne siklik var.
Ama ben bunu yapıştırırdım.
Benim arabamda istiklik var.
Ya çok güzeldi arkadaşlar. Bakın buraya Çınar oturuyor böyle.
Benim arabamda istiklik var.
Tabii büyük markette oturuyor buna.
Çınar benim arabamda istiklik var.
Ama çok tatlı. Buna da oyuncaklarını oturtuyordu ama kırmış.
Burada var mı?
Hadi yap bana yumurta. Bak yine kavga ediyorlar.
Heh. Ya işte arabamla ilgili bir şeyler.
Kaç tane yumurta kıracaksın?
Arkadaşlar bakın büyüdüm.
Bakayım. <laughs> Büyümüşsün.
Kıyamadım.
Hey kral. Kaç tane yapıyorsun yumurta?
Köle yemez yap köle.
Oo, çok güzel.
Bak burada var.
Evet, yumurta var.
Burada da anne döndü.
O ne?
Domates.
Domates başka.
Arkadaşlar döndürsene beni.
Bu da salatalık. Bu da ekmek.
Ekmek. Hazır yemek değil mi? Hazır o.
Arkadaşlar bakabilir misiniz?
Hayır. Abi.
Hazır değil mi daha?
Arkadaşlar.
Abi.
Hazır değil mi oğlum? Ne zaman hazır olacak? Of, karnım çok acıktı.
Abi. Yapıyorum.
Ne zaman yapıyorsun ya?
Bu.
Çınar'ın mutfak seti gelecek. Değil mi Çınar?
Ama mama
Mavi mutfak seti. Bakalım nasıl bir mutfak gelecek bize. Onda bana neler yapacaksın mutfakta?
Piknik.
Ne?
Günaydın.
Evet.
Yemek yapacaksın, evet.
Çınar bana yemek yapsana.
Şımardın. Ay, İlk önce benim yumurtamı yapmadı daha. Çok acıktım ben.
Hayır. Bana yapacağım.
Çınar hadi.
Yapmayacağım.
Çınar yumurtamı yap.
Ne yapıyorum ben?
Çınar ya ben yap.
Hepsi çabuşu.
Çok güzel. Bakar mısınız? Küçücük ya. Bunlar hep Mert'le Çınar'ın mutfağına yerleşecek.
Arkadaşlar.
Bu kasa oğlum, bu market.
Ama arkadaşlar
Market kasası. Evet. Ne yapıyor onunla? Dit yapıyor.
çok eğlenceli. Çok güzel.
Herkes ayrı bir telde. Çınar bana burada yemek yaparken Mert de burada eğleniyormuş arkadaşlar.
Arkadaşlar güzel keyfim yerinde ama.
Bak nasıl eğleniyor. Ama bu ödevler ne olacak Mert?
Ben yapayım mı?
Oraya çöp atmak.
Ben yapayım mı?
Bitir ödevlerini. Çınar.
Oh be. Hay Allah ben öldüm.
Çınar bitti mi? Oo, ben çok acıktım ya. Ben gidip kendime yapacağım yemek.
Ne?
Ben kendime yemek yapayım o zaman.
Olmaz mı?
Evet, mutfakta.
Bebek mi mutlu?
Hayır ama sen bana yapmadın ki hani?
Dur, tabii, tabii, tamam. Hop.
İşte ben sana yemek.
Bu ne güzel.
Haydi. Aa, ben çok acıktım. Ben gidiyorum ya.
Ne?
Acıktım.
Ben gidiyorum. Abin de acıkmış.
Arkadaşlar, anneciğim sen de bana yemek yapsana.
Abin okuldan geldi acıkmış. Ne yemeği yapayım?
Hamburger yemeği.
Hamburger mi?
Çorbası.
Çorba mı?
Hamburger çorbası.
Hamburger çorbası mı var oğlum? Hadi. Tamam. Hazır mı?
Hazır.
Aa.
Oo, çok pis oldu. Çöpe atalım yemeği.
Ver bakayım. Daha olmadım ya Çınar. Çok acıktım.
Sıra ben de Allah.
Orada.
Oldu bakayım.
Arabam da var. Arabam da arkadaşlar.
Ama ne?
Bana
Bak yine orada neler yapmış.
küçük araba.
Yumurta. Paralardan yumurta.
<laughs>
Çınar, beyaz atlı prens.
Bana da.
Bak.
<laughs> Evet çok güzelmiş.
Arkadaşlar bakın.
Ben onu bulayım da bakayım yapıştırayım neredeymiş.
Ne uyuyorsun bana?
Aa. Çınar.
Hemen de kadar.
Evet yemeği kırdı. Abin çok yaramaz.
Ben yapayım abi.
Çınar abin çok yaramaz.
Ben yapayım yine de.
Abin çok yaramaz değil mi?
Ben yapayım yine de.
Hadi yap yine o zaman. Mert. Mert ödevini bitir bakalım sen de hadi. Mert Yıldırım.
Ben hadi.
<laughs>
Benim cebimde ne var?
Ya.
Hadi.
Anne benim cebimde bir şey var.
Çok güzel mutfak geliştiri.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar.
Ne yapıyor abin?